Ben şimdi ben
<laughs> Kızlar ne yapıyorsunuz? Kızlar ne yapıyorsunuz?
birbirimizi
Islat ablanı kızım. O seni ıslattı. Islat. <laughs> Yüzüne dökmeden, yüzüne dökmeden. Hep o seni ıslattı İlay sen Allah. İlay sen de ıslat kızım. Adel hep sen ıslattın ama. <laughs> Dur.
Hadi gel bakayım. Oynayın. Ben yapmayacağım oynayın.
Hadi İlay al kızım bardağı. Bardakla dök anneciğim. Adel hep sen yaptın ama. İlay hadi al kızım bardağı sen yap. Al kızım bardağı doldur. Adel yapma, bir kere o yapsın. <laughs> Allah. İçerisi olmaz, içerisi olmaz. Dışarı yavaş. Yavaş. Yüzüne dökmeden yüzüne. İlay doldur bardağını kızım. Hep o ıslattı seni. <laughs> İlay sen yine kendini ıslatıyorsun. Hep İlay ıslandı. İlay doldur bardağını. Bak or... <laughs> Dur. Şişeyi sen dolduramazsın ki. Su bitti içinde. Dök ablana İlay. Doldur. Kapakla yap anneciğim. Doldur kapağı. <laughs> Dök ablaya. <laughs> Allah.
İlay hadi ıslat anneciğim. At ablana. At ablana. Adel hepsini ıslattın saçlarını. Şimdi alacağım leğeni dökeceğim kafandan aşağı. Şimdi alacağım. Bak az... Hayır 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 sakın yapma İlay'a. Sakın sakın.
Sen bana yap.
Hayır hayır.
Sen bana yap.
Ver bana. Ver bana ver. Ver ver ver. Ver. Ay bu su çok pis. Kağıt mı koydunuz bunun içine? Getirin ayaklarınıza dökelim. Sen de getir İloş.
Ya anne hiç ayak yok.
Böyle. Tamam bitti. Al bakalım. Tekrar doldurun. Tekrar doldurun hadi. Berkay yeni su getirdim.
Annemi sana getirdi.
Evet. İlay bak bardak var içinde.
Annem
Doldur İlay.
şimdi doldurdum doldurdum.
Dök ablaya İlay.
Şimdi
Dök çabuk. <laughs> Adel ya yüzüne yapıyorsun. Tamam tamam tamam. Adel yavaş ama.
geliyorum. Çok doldurdum.
Dur dur yapma. Dur kaçma. Dur kaçma anne. <laughs> Dur.
Şimdi
Sakın iç. Adel hayır içerisi ıslanır bak buraya yok. Lütfen onu yerine dök.
şimdi gel.
İçerisi ıslanırsa anneannem bizi mahveder. <laughs> Yüze yapmak yok tamam mı?
Tamam.
Yüze yap... <laughs> İlay kaçıyor. İlay kaçıyor.
Ey kaçmasın.
Hayır içeri dökme sakın. İçeriye doğru atmak yok balkonda.
Evet. Hadi.
Hadi biraz daha oynayın sonra girelim tamam mı?
Şimdi ben sana.
Sıyırdı. İlay mandal topluyor. Adel mahvettin kızı Adel. Garibim oyun oynamak istiyorsan.
Şimdi ben seni ısıtacağım.
Sen? <laughs>
Babam.
Ha bardak da gitti ne yapacaksın?
Babam.
Bardak da gitti.
Hep ona döküyor. Birazcık da öbürküne dökse.
Öbürü ıs <laughs> Öbürü ıslandı iyice. Tamam beni ıslatacak. Hayır. <laughs> Beni ıslatacaksın değil mi? <gasps> Adel! <laughs> Adel ne yaptın?
Ay. <laughs> Allah. Tamam artık İlay'a yeter. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak. Aa! Garibim mahvoldu. <laughs> Ya siz niye bir... Ay. Ay seni gel. <laughs> Tamam şimdi üstümüzü değiştireceğiz ama bak. Çok ıslandınız. Hayır hayır hayır.
Ya ben suda oynamak istiyorum.
Hayır çok ıslandınız. Tamam üstümüzü değiştireceğiz. İlay gel hadi anneciğim üstümüzü değiştirelim. <laughs>
Ben çok oynayacağım. Ben çok oynamak istiyorum.
İlay hadi gel anneciğim.
Benim ya ben suda oynamak istiyorum.
Tamam. Üst hayır yeter ama. Hadi hadi in kızlar. Ne diyoruz? Adel. Videomuzu kapatıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.